Sayın Süleyman Soylu'yu kürsüye davet ediyorum.
on üçüncü dönem Siyaset Akademisi'ni tamamladıktan sonra on dördüncü Siyaset Akademisi'nin ilk dersi ve ilk açılışı. Bugün güzel Trakya'mızın hem insanıyla, hem doğasıyla, hem ürettikleriyle, hem de sevgisiyle bütün ülkemizi kucaklayan ve bütün ülkemizi kapsayan güzel Çorlu'sundan, Tekirdağ'ımızın güzel ilçesi Çorlu'sundan on dördüncü dönem Siyaset Akademisi'ni açmanın mutluluğunu, gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. İnsanları hangi noktaya getirmişlerse veya bu ülkede o üniversitelerin nizamiye kapısında, giriş kapısında o başörtüsünü çıkaran insanlar, başörtüsünü çıkaran gençler, ülkeyi sağcı, solcu, laik, anti laik diye ayırmak, ay, ayırmak yetmiyormuş gibi başörtülü, başörtüsüz diye bizim en çok eğitim vermekle mükellef ol-, olduğumuz kadınımıza onu bir şekilde yoksul bırakabilmek amacıyla birlikte o çağdaş diye bize akıl ortaya koyanlar, biz çağdaşız diye bizi küçümseyenler, biz moderniz diye bu ülkenin insanlarını küçümseyenler, siz demokrasiye layık değilsiniz, siz birbirinizle beraber yürütmeye, yönetmeye layık değilsiniz diye bizi küçümseyenler, o modernlik ve çağdaşlık şemsiyesi altında yıllarca benim insanımın eğitimden yoksun kalmasını çeşitli bahanelerle sağlamışlar. Bir şekilde o başörtülü kızlarımızın üniversiteye girmesini engellemişler veya başörtülü öğretmen olup okuluna giderken okulun kapısında lanet olası ki o başörtüsünü çıkarmış ve başörtüsünü çıkardıktan sonra da bir devlet düşünün, bir devlet düşünün, bir devlet düşünün ki, bir devlet düşünün ki kendi insanını çift kişilik yapmaya mahkum ediyor. Ondan sonradaki okuldaki çocuklarımıza onlardan ders aldırmaya çalışıyor. Böyle bir anlayışı, böyle bir zihniyeti, böyle bir geriliği, tam anlamıyla söylüyorum, böyle bir irticai aklı taşıyan bir anlayışı siz tamir etmekle, biz tamir etmekle mükellefiz. Bugün bu yapılıyor. Ama siyaset erbabının, siyaset insanının, siyaset adamının en önemli özelliklerinden bir tanesi de toplumsal bu işi. Ne demek insanları Alevi diye fişlemek canım? Ne demek insanları namaz kılıyor mu, kılmıyor mu diye fişlemek canım? Ne demek insanları kendi siyasal görüşlerine ve düşüncelerine ve anlayışlarına göre fişlemek canım? İnsan olmanın en temel erdemini ortadan kaldırır bu iş. En temel erdemini. Türkiye'de siyaset riskli iştir.
Rahmetli Adnan Menderes'in asılması ve Demokrat Parti'ye darbe yapılmasının bir tek sebebi, en önemli sebeplerinden bir tanesi Türkiye'ye yapılan hizmetlerdir. Amerika verdiği parayla birlikte bir tek baraj yapacaksınız dedi. Bir tek baraj. Türkiye'ye yirmi dört baraj kazandırdılar. Yani hizmet etmenin bedeli olur mu? Olur. Milletin gönlünde yer alırsınız. Ama rekabet ettiğiniz dünya acımasızsa ona ait bir bedel de ödersiniz. Bugün yapılan bütün barajlar, siz zannetmeyin ki dünya oh oh Türkiye bu barajları güzel bir şekilde yapıyor diye büyük bir sevinç içerisinde. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bakın bugün biz Suriye'ye sahip çıkıyoruz. Dünya sahip çıkıyormuş gibi yapıyor. Biz Filistin'e sahip çıkıyoruz. Dünya sahip çıkıyormuş gibi yapıyor. Hatta yapmıyor. Bosna'da görüldü. Ee, bize yirminci yüzyılda uygulanan iç hukuk ve iç demokrasimizin yerine evrensel hukuk ve evrensel demokrasiye nasıl adım attığımızı ve bununla birlikte kendimizi, korkularımızı nasıl yendiğimizi yukarıdan aşağı böyle on bir maddeyle size anlatacaktım. Ve en son getirecektim. Diyecektim ki altı temel madde var. Bu altı temel madde şunlardır. Bir, demokrasi. İki, e, yenilik ve farkındalık içeren rekabet. E, üç, güvenlik. Dört, adalet. Beş, şeffaflık ve saydamlık. Altı ise eşit vatandaşlık. Bunu e, sizle paylaşacaktım bunun derinliğine. Ve en sonunda da madem bu kadar anlattık, bir fıkrayla da sözlerimi bitirecektim. Bunların hepsini bir tarafa bıraktım ama bir fıkrayla sözlerimi şimdi bitireyim. Fıkra